Selam, merhaba. Bugün sayılar hakkında konuşuyoruz. Ben size sayılar söyleyeceğim. Siz bu sayıları toplayacaksınız. Toplamak mesela. 2 artı 2 kaç? 4 gibi. Ama tabii ki zor sayılar size soracağım. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Hem beni izleyin hem yolu izleyin. Evet. Kolay ile başlıyorum. 15 artı 25 kaç? 15 artı 25 kaç? Bana söyleyin. Evet. 40. 15 artı 25 40. Peki 20 artı 15. 20 artı 15 kaç? 35. Harika. Peki 35 artı 25 kaç? 35 artı 25. Düşünün. Evet, 60. 60. Güzel. Diğer soru geliyor. 60 artı 35. 60 artı 35 kaç? Evet, 95. Bravo, bravo, bravo. 95. Diğer soru, diğer soru. Yavaş yavaş yüksek sayılar söylüyorum. 95 artı 15. 95 artı 15. Düşünün. Evet. 110. 95 artı 15, 110 arkadaşlar. Ve son soru, son soru. 115 artı 25. 115 artı 25. Evet, 140. Bravo, bravo, bravo. 140 arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğendiniz. Şimdi ben size bir soru soruyorum ve bu sorunun cevabını aşağıya yazıyorsunuz, tamam mı? Sorumuz şu. 78 artı 12. 78 artı 12 kaç? Lütfen bunun cevabını bana aşağı yazın. 78 artı 12. Sonra başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.